Merhaba Ortak İş kanalının izleyicileri. Sizlerle farming'e devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi biz geçen bölüm e, kanolayı biçtik ve e, misirlerimiz büyüyordu. Misirler de büyüdü. Video dışı biz bunları kasat edip de sattık. Gördüğünüz gibi paramızda da küçük bir artış var. E, mısır tam bir kamyon, yani otuz ton sattık. Kanola da on üç tondu galiba. Kanoladan on beş bin gelir, gelir elde ettik. Ee, Misirse, misirden ise otuz bin. Ve şu anda gördüğünüz gibi tarlalarımızın hepsi sürülmüş. Üzerine gübre de attık. Ben bir yandan çizelle tarlaları hazırlıyorken Ülker de soya fasulye ekimlerine başladı. Kendisi otuz sekizinci tarlayı şu anda ekiyor. Ben de kırk numaralı tarlayı onun için hazırlıyorum.
Tavuk işine giriş yapmayı düşünüyoruz.
Evet, hatta bir
Tarlalar, üç tarlamızı
alan denemesi yaptık. Evet, üç tarlamız diye bir şey diyordu.
ta- tavuk işine girmeyi düşünüyoruz. üç tarlayı şimdi soya fasulyesi ekip biçip hasat edip satacağız. Onun kazancıyla da bir tane daha tarla alırız. Tavukları gireriz hani. Elimizde tavuk modu, çok süper bir tane tavuk modu var. beş yüz tavuk alıyor. yirmi beş bin kapasitesi var.
Evet, ve fiyatı çok uygun.
Parayı bulmayı düşünüyoruz.
Ve sonra sadece buğday ekeceğiz. Yani tavuklar için.
iki üç tur buğday.
Malum yumurtada iyi para var bu oyunda. Ve biz ekonomik zorluk e, normalde oynuyoruz.
Artık böyle çekmiyor.
Sen ekisin mi?
Üçüncü, dördüncü sıra çekeyim.
Evet, biz bu yerleri büyük ihtimalle hızlandıracağız. O zaman
İyi seyirler.
evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekim işleri bitti. Traktörü bok götürüyor. Bakın üç tarlayı da ektik. on iki litre tohum kaldı, yani sıfır, yüzde sıfır tohumla tam tamına yetti. Şu anda da Ülker ot sökücü işlemini yapacak. Otları sökecek ki biz de bunun üstüne sonra saracağız. Azıcık daha ileri git, bu kocaman çok açılacak şimdi. Bile bir, bir kat açılıyor, daha bir kat açılıyor.
Bakın.
Bak ya.
Hmm. Ya bize alışık yok çillesine. Açtırma var.
Bitirmedim mi? Tarla yamuk diye bu bak kocaman olduğunu duracı göstereyim izleyicilere. Evet, gerçekçilik anlamında kaldır kaldır. De bak şimdi bu tekerlek şeyde olduğuna, bu da malum ağır, açıldığından daha da ağır oluyor. Bu tarafı bakın yere sürtüyor. Ha, geç bakalım neye benzetecek.
Diyorsun. Var mı faydası?
Va va. Bakın mesela burada. Ha, bu, bu tarla istemez mi şimdi ot sökücü? Bakalım hangisi istiyor.
Yaban, yabani ot büyüyor bende o.
Ben de yazmadım.
Ha bu ne? Buna kireç lazım değil. Aa, dur kaybeldi.
Bana yabani ot çıkmıyor.
Sarılması gerek. Yabani ot büyüyor yazıyor bende ot sökücü yazıyor.
Ben de yazmıyor. O nasıl iş acaba? Aynı tarla için konuşuyoruz.
Ya ateşim burada geçti, geçten kaybeldi.
Tamam sen geç onu. Onunla zaten çabuk olacak. Sen dört kere dönüşte bitireceksin. Bunda sarılmak istiyor. Ben de şimdi e, bu New Holland'ın arkasındaki mibzeri yıkayacağım. Yerine bırakayım sonra. Biz yani şu anda gördüğünüz gibi paramız var. Bir tık daha büyük ekipmanlarla da çalışabilirdik. Fakat biraz daha zevki çıksın, yani yeni başladığımız belli olsun diye daha küçük ekipmanlarla çalışmaya çalışıyoruz. Mesela bu Claas iki yüz beş beygir olup da bunun arkasına yedi metrelik kultivatör var mod olarak, onu ekleyebiliriz. Fakat daha şey olsun diye dört nokta beş metrelikle çalıştık ilk olarak. Puluğu da aynen öyle, daha küçük model.
Yalnız şu çok hoşuma gitti benim. Şu arkadaki mibzer. Ve güzel de yapılmış mesela buna gerçekte. Bu bildiğiniz direkt kapak bunun üstü. Açtığından direkt açılıyor. Hatta bunu da gayet güzel yapmışlar. Bakın şimdi. Kapakları açtığımızda bakın kapakları alıp rastgele bir şekilde burayı demirin üstüne koyuyor. Gördüğünüz gibi tohum bitmiş. Hatta doldurup da mı bıraksak? Bırakmayacağım. Ya bizim köpek devirdi bu sahası ya da bizim ülker.
Yani ben sana bir tane sahası tutma diye tutamadım.
Hı.
Evin çatısına koşardım.
Tamam. Yardımcı olalım. Buf. Hazır. Bu tekerleğinde düştü o da. Bu kadar fizik. Heh. Gördüğünüz gibi bunlardan da iki tane var. altı metre küçük geldiği için gözümüze belki dedik daha hızlı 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 bitiririz diye. Bu önü kalkmıyor değil mi? Gaza basma, tamam. Bu da bir mod. Bütter diye bir marka artık. Alman mıdır nedir tam bilmem. Gördüğünüz gibi katlanıyor bu altı metrelik. Evet, ben buraları da hızlandıracağım. Size yine iyi seyirler diliyoruz.
Evet değerli arkadaşlarımız ve izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi e, Ekim'den ve tarlaların bakımından sonra Ekim ayına geldik ve şu anda soya fasulyelerimiz hasada hazır. Her şey tıkırında. üç tarlamız da hasata hazır ve üstelik gübrelenmesi yüzde yüz ve verim bonusu doksan sekizde ol-, olarak en olabilecek en iyi şekilde büyütmeye çalıştık bunları. Fakat taşlar var. Bu taşlar da yüzde yüz olmasını engelliyor sanırım. Ve malum bu küçüğüne çok vakit aldığı için biz şu gördüğünüz güzel bunları ger-, aslında gerçek hayatta tırmık diyorlar bunlara. Bakın bunun arkasında hatta mibzer takma yer bile var. Bildiğiniz tırmık işte bu sekiz nokta bir şey metreydi. Bunu da bıraktık. Bununla da küçük traktör işler. Bu da bu, bu arada puluğumuz. Bunu aldık. Hemen göstereyim size bu hangisi olduğunu. Bu modlardan tabii ki de işte gördüğünüz gibi ucuz yüz altmış beygir istiyor. sekiz nokta üç metrelik bir nokta altı ton ağırlığa sahip. Bu da bir moddu. Bu yüz elli beygir istiyor. Fakat bu, e, hakkına çizel bunların ayak tipinin ne olduğunu tam bilmiyorum ben. dört nokta beş metre, e, genişliği var. on beş kilometre saatte da çalışma hızı. Bunun ne kadar? Bunun on üç, fakat geniş olduğu için daha çabuk işleyecek tabii ki de. Gördüğünüz gibi bu da on yedi bacaklı bir çizel. Bakalım neler varmış indirimde. Bize yarayacak bir şey yok. Bu arada bölümde sizlere bahsetmiştik. Tavuk işine girmek istiyoruz diye. Ha bir de şu gördüğünüz kocaman tarla önümde olan kireç istiyordu.
Biz de dedik kireç atma deneyelim. Gördüğünüz gibi paramız biraz iyi, iyisildi. Şöyle bir serpme makine aldık. Fakat bunu ben ince tekerlekli sandım. Kalın tekerlekliymiş. Bunu gidip de düzeltmemiz gerek. Zaten ekilmişin üstüne kireç attığından sayılmadı. Bir de üstelik biraz ezdik burada bir sıra. Ama olsun, böyle böyle öğreneceğiz. Artık biliyoruz ki bunu biçtiğinden bunun üstüne kireç atıp o zaman pullukla süreceğiz. Gayet güzel bir makine. Bu oyunun kendi makinelerinde en küçük kireç atabilen şey bu. O yüzden bundan aldık. Bizim için bu aslında şu anlık çok büyük. Evet, ekipmanlarımız bu şekilde. Her şey sırada ve hali hazırda bekliyor. Ben de size tavuk çiftliği ist-, almak istediğimiz tavuk çiftliğini göstereyim. Ee, hayvanlar, tavuklar. Şu gördüğünüz bayağı bir büyük. Bakın bayağı büyük. Hatta buraya da sığmayacakmış bu. Nasıl döndürsek, nasıl döndürsek olarsa da biri olacak. Ülker'in dediği gibi biz bunu ayrıca bunun için bir şey almamız gerekecek. Şöyle konulabilir gibi ama çok çirkin olacak bir ortada. Mesela şurası gayet güzel, ideal gibi koymak için. Fakat şu anda koyamayacağız. Gördüğünüz gibi fiyatı yirmi bin. Ee, beş yüz tavuk kapasitesi var ve yirmi beş bin yem kapasitesi. Biz önceden şunu kullanıyorduk. Bu da beş, bu da bir mod. Gördüğünüz gibi küçücük on binle, e, fiyatı on bin. Yine beş yüz tavuk alıyor fakat yemi bir tondu. Yani yem yetişmiyordu. Mecbur yanında durmalıydınız. Mesela ekim yaptık. Büyümesini bekliyoruz. Za-, yatıp uyuyup da günleri atlayamıyorduk. Du-, yanında durup da hiç durmadan yem döküyorduk buna. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım zevkli bir video olmuştur ve izlediğinizden, izlediğiniz şeyden keyif almışsınızdır. Önümüzdeki bölüm hasatı yapıp belki fiyat olursa satmayı deneyeceğiz. Hatta tavuk çiftliğini bile kurabiliriz.
Ben hızlıdan bir topraklara da bakayım. Şu anda bizim sahip olduğumuz topraklar bunlar. Dediğimiz gibi ben şurasını uygun gördüm koymak için. Şunu alabiliriz. Değer yüz yirmi bin. Bu yüz elli bin. Biraz daha büyük fakat şu kenarlarındaki yerler için bu kadar büyük pahalı. Aslında bu çok büyük bir sorun değil. Burasını aldığından buralarını tarlaya çevirip de yine sürebiliriz ama bu kenarlarda ağaçlar var. Ağaçları kesersek de lazım kök sökme makinesi kiralayıp da bunları sökelim. Bu da iş çok uzatır. O yüzden ideal olan tarla şu anlık şu on beş numara diye düşünüyorum. Bunları ge-, gelecekteki bölüm, yani önümüzdeki bölüm, e, gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi bu tarlalar şu anda ucuz bizim başlayabilmemiz için. Fakat buralara geldiğimizde artık topraklar, fiyatlar ağır şeyinden olmuş. Bak, bak, bakın yani. Bunları almak için bayağı bir çalışmak gerekecek. Hem video içi hem video dışı, yani boş videomuz hemen hemen olmayacak. Fakat şöyle bir şey var. Traktör çekiştirme videoları yapabiliriz. Yani zevkli olur diye düşünüyorum. Türk traktör modu indirebiliriz. Küçük traktörler mesela iyi olur diye düşünüyorum. Oh, bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve oyunsuz kalmayın.